Arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox kapandı. Yani 28 diyordum, 21 Ağustos'ta açılacak diyorlardı. Gördüğünüz gibi böyle. İnşallah açılır. Ne videosu çekeyim? Yani biliyorsunuz ki milyonlarca, yani bir sürü Roblox kanalı var. Mesela ben de Roblox kanalıyım. Hatta kapak fotoğrafım bile öyle. Yani hangisini istersiniz? Şey olabilir, göstereyim size. Mesela Toca Life olabilir ama belki olabilir. Çünkü Toca Life'a garip şeyler oluyor benimkinde. Minecraft çekebilirim. Başka çekeceğim bir video yok. Siz hangisini istersiniz? Onu yaparım yani. Bay bay. Gördüğünüz gibi fotoğraflarda da öyle. Hatta herkes bir sürü Roblox geri ver, Roblox'umu geri ver falan filan diye videolar çekmişler. Bakın gördüğünüz gibi. Açılacak mı? Bilmiyorum yani. Brawl Stars'ı da kapanacak demişlerdi. Mesela Brawl Stars burada girebiliyoruz şu anda. İnşallah Brawl Stars'ı kapatmazlar. Durun açılsın. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, açıldı gördüğünüz gibi.
I'm so gonna win everything.
Hiçbir şey olmadı. Şu anda hiçbir şey olmuyor. Allah. Dokunmadım ama ben. Gördüğünüz gibi hala her şeye girebiliyoruz. Bir saniye, ben bir şeye bakacağım. Yanlış yere girdim. Yine bekliyoruz, oyun kasıyor çünkü. Oo, 13 gün 14. gün. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın, ben Edgar mı seçeyim yoksa Griff miydi falan. Griff mi seçeyim bilmiyorum ama ben Edgar'ı seçerim. Siz de yorumlara bırakın. Bugün videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Neyse boş verin. Bay bay.